Nasılmış benim müstakbel eşim?
İyiyim hamdolsun. Bugün bir konuşamadık.
Annenle konuştuk ama.
Biliyorum, yanındaydım ben de.
Yarın istemeye geliyoruz.
Evet Umut. Hala inanamıyorum. O kadar heyecanlıyım ki.
İnan sevgilim inan. Aşkın gücü bu işte.
Çok şükür. Annenler sende mi kalacak?
Ee, onlar gelemeyecekler Nursema.
Nasıl gelemiyor? Ee, annemlere geleceklerini söylemişsin.
Aynen öyle dediler ama... E, babam rahatsız ya. Yol gözlerinde büyüdü herhalde. Ben de daha fazla vakit kaybetmek istemedim. Ee, biz Sönmez teyze bir de Alev'le geleceğiz sorun olmazsa.
Yok. Sorun olmaz tabii. Sonuçta Alev de, Sönmez Hanım da aileden.
Bence de.
Ben şimdi bir bizimkilerin yanına gideyim. Ee, sonra konuşalım olur mu yatmadan?
Tamam canım. Seni çok seviyorum.
Ben de. Aa, canım. Ben de senin yanına gelecektim şimdi. İyi misin?
Evet.
Doğru söyle bak, toparladın mı?
Evet evet iyiyim ben, merak etme. Sen iyi misin?
İyiyim. Umut beni yarın istemeye gelecek.
Aa, gerçekten mi? Ay Nursema çok sevindim. Sonunda oldu desene.
Vallahi yani hala inanamıyorum ama oldu galiba.
Yarın büyük gün desene.
Hı. Bir sorunumuz var ama.
Ne sorunu?
Umut'un ailesi beni istemiyor.
Aa, o ne demek ya?
Biz annesiyle bir karşılaşmıştık ya. Kapalı olduğum için herhalde. Annesi beni e, temizlikçi sanmıştı o zaman.
Nasıl yani?
Yani oradan bana sıcak bakmadıklarını biliyorum. O yüzden de Umut babasının hastalığını bahane ederek istemeye gelemeyeceklerini söyledi.
Ay Nursema sen bunları boş ver. Hiç kafana takma, tamam mı? Yok onun annesi öbürünün babası falan. Kim kimi istemiyorsa istememeye aynen öyle devam etsin. Önemli olan sizin birbirinizi istemeniz. Hem bence siz çok mutlu olacaksınız. Ben inanıyorum.
İnşallah Doğa, inşallah. Ama senin de yüzün gülsün, tamam mı? Bak ben çok üzülürüm.
Tamam, bak zaten gülüyorum.
Ay Abdullah Bey. Üç tane torun birden geliyor. Ay ikisi erkek biri kız. Çok şükür Rabbim açtığım ellerimi geri çevirmedi.
Çok şükür.
Allah biliyor ya. Erkek olmasına pek sevindim ben.
Ne fark eder hanım?
Yok yok öyle deme. Bu Nilay çok fena. Doğayı çok kıskanıyor. Şimdi onun niye oğlu oluyor, benim olmuyor diye vallahi yerdi bize.
Evimiz şenlenecek. Yürüyecekler, konuşacaklar.
Ay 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 artık ben hepten deliririm. Uykular haram bana. Ne yediler, ne içtiler. Vallahi bunları düşünmekten helak olurum ben.
Hanım dur bakalım bir gelsinler sağ salim inşallah.
Ha bu arada yarın Nursema'yı istemeye gelecekler.
İyi hadi bakalım. Beni kimse aramadı ama.
Hayırlı akşamlar baba.
Hayırlı akşamlar kızım.
Ee, annem söylemiştir belki ama benden de duymanı istedim. Yarın akşam Umut beni istemeye gelecek.
Haberim var. Babasının aramasını tercih ederdim gerçi de. Kimsenin adetlere baktığı yok artık.
Şimdi Ankara'dan gelecekler ya.
Ee, şey, annesiyle babası gelemeyeceklermiş.
Ne demek gelemeyecek?
Kızım Umut gelecekler dedi ya.
Geleceklerdi. Babası rahatsız Umut'un. Ee, sanırım biraz daha ağırlaşmış. O yüzden annesi de onu bırakıp gelemiyor.
E kim isteyecek seni babandan? Alev Hanım'ın isteyecek hali yok ya.
Kızım bu insanlar hiç mi yol yordan bilmiyorlar?
İşte baba sağlık sorunu olduğundan dolayı.
Hasbinallah.
E, hastalık diyor işte bey, ne yapsınlar?
Daha evlenmeden farklılıklar çıkmaya başladı. Bakalım bundan sonra neler bekliyor bizi.
Neyse canım bir şey olmaz. Bu da nazarlığımız oluversin.
İnşallah.
Hakkımızda hayırlısı olsun.
Amin.